Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada sizlerle birlikteyim. İyisinizdir umarım, güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarım için kapattım. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Hype'larsanız da harika olur. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Oğlak burçları bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. Hmm, hanede Ee, güzel haberler var. Hanede bir e, güzel bir haberin e, sevinci var. Sanki bir rahatlama var. Belki bir sıkıntınız varsa o konuda rahatlıyorsunuz. Ee, bir, bel bölgesinde rahatsızlık olan, rahatsız olan biri var. Siz olabilirsiniz, aile bireylerinizden biri olabilir. Bir de bir kadın olma ihtimali fazla. Bir kadın hastalıkları da olabilir. Hani beline vuruyordur falan böyle. Burada bir bel bölgesi ya da işte hani bel fıtığı olabilir. Hani böyle e, kadın hastalıkları ile ilgili bir durum da olabilir. elli altı rakamı çıkmış, böyle bir telefon olabilir. Haber alacaksınız. E, Evet, üreme organı ile ilgili sanki böyle bir durum var e, bir kadının. Bir taşınma, bir e, hani göç gibi bir şey var sanki burada. Biraz daha sanki böyle uzak bir yere gitme. İşte e, e, bir şehirde yaşıyorsanız daha böyle kasaba tarzı bir yer ya da daha sakin bir yer olabilir. Ya da işte e, ülkede olabilir burası. Burada bir uzun bir yol çıkmış. Yani bulunduğunuz şehirde şu mahalleden şu ilçe, şuradan şuraya gitmek gibi değil bu. Biraz böyle göç gibi düşünün. Hani bu siz sizi ilgilendiren bir durum ya da işte ne bileyim çocuğunuz varsa gidebilir başka şehre, başka ülkeye. Böyle bir durum var. Ee, yalnız e, bir tarafta da içinizde bir takım sıkıntılar var. Böyle sanki söyleyemedikleriniz var. Ee, böyle hani şey içip kızılcık şerbeti içtim falan derler. Yani böyle bir insanlara, çevrenizdekilere söylemediğiniz, söyleyemediğiniz bazı şeyler var. Yani bir şeyleri içinizde saklıyor olabilirsiniz. Kısacası bu. Dörtlü bir zamanda bir göz aydını alacaksınız. <coughs> Pardon. Göz aydını alacaksınız ve e, sanki bir paket mi geliyor, siz mi birine hediye veriyorsunuz, biri mi size veriyor? Bir paket çıkmış burada. E, kavuşmalar var. Uzaksanız biriyle kavuşma. Çocuğunuz, anneniz, babanız, işte kardeşiniz olabilir, sevdiğiniz kişi olabilir, eşiniz olabilir. Bir kavuşma var ya da aranız açıksa daha böyle e, arada böyle o e, aradaki açıklık gidecek.
Ee, şans sizden <coughs> ay pardon. <coughs> Pardon özür dilerim. Şans sizden yana aslında. Yani e, bazı konularda böyle e, fırsatlar geliyor gibi sanki size, siz birazcık e, tutukluk yapıyor olabilir misiniz? Ya da böyle bir e, nasıl söyleyeyim, erteliyor olabilir misiniz? Bazı şeyler, bazı şeylerden dolayı böyle e, yaşadıklarınızla mı ilgili, işte ruh halinizle mi ilgili böyle bitkinlik, yani bezginlik olabilir. Bazı fırsatları değerlendiremeyebilirsiniz. Yalnız böyle bunları değerlendirmeniz lazım. Bir takım fırsatlar size geliyor, şanslar size geliyor açıkçası. Ya da böyle e, ben oldum falan demeyin. Yani e, bir yerde çalışıyorsunuz, ayrıldınız başka bir yerden, ay buraya ben daha az maaş alacağım, burasıyla işim olmaz falan demeyin. E, bu her konuda olabilir. S, A, Ş, A harfi birinden haber alıyorsunuz. S, A da olabilir ya da Ş, A. E, biraz böyle e, çevrenizin, yani böyle çevrenizdeki insanların sıkıntılarıyla çok fazla muhatap olan kişi olabilirsiniz. Çünkü öbek öbek e, çevrenizdeki herkesin hayatıyla ilgili bir takım zorluklar varmış gibi. Sanki bunlarla siz ilgileniyor olabilirsiniz ya da ne bileyim bu bunları içselleştiriyor da olabilirsiniz. E, kendinize biraz kötülük yaparsınız. Bir, bir taraftan da bir şans elde ediyorsunuz ya da bir para geçecek elinize. Uzun bir yoldan gelecek biri olabilir, siz gidecek olabilirsiniz. Bir uzun yol var burada. Ama bu güzel, keyifli. Sevdiğiniz birinin gelmesi ya da sizin sevdiğiniz bir yere birine gitmeniz gibi de olabilir. Güzel. Yani burada sevinçli bir durum var. E, ve hasret gidermek var ya da merak ettiğiniz bir yeri görmek var. Ama içsel olarak sıkıntınız var. Böyle içinizi kimseye açamadığınız durumlar var. Ya ben bir şey yaşıyorum ama kimseye anlatamıyorum. Kimse beni anlamıyor gibi olabilir. Kalabalıkta da olabilirsiniz ama böyle kimsenin sizi anlamadığını falan düşünüyor olabilirsiniz. Ya da bir takım e, şeyleri gizlemek, saklamak, sır, sır olabilir. Sizinle ilgili bir durum olabilir. Burada böyle bir e, konu var. Bu size ağır geliyor ama dikkat edin. Paylaşabiliyorsanız paylaşın. Yani güvendiğiniz, sevdiğiniz insanlarla paylaşabilirsiniz.
Evet, hanede sevineceğiniz haberler var. Bir takım e, yani rahatlamalar var. Mesela sıkıntınız varsa onlarla ilgili kurtuluşunuz olacak, rahatlamalarınız olacak. İşte borçlar varsa belki ödenecek e, ya da işte çalışmıyorsanız, iş arıyorsanız iş bulabilirsiniz. Yani hanede sıkıntılı olan bir durum e, ortadan kalkıyor gibi. E, burada da çıktı. Bakın bir yolda bir paket var. Yani size gelecek olan bir paket ya da sizin birine götüreceğiniz bir paket, hediye gibi bir şey düşünün. Böyle bir e, paket var. Bazen böyle şey diyor olabilir misiniz? Böyle çok sakin bir yere gitmek istiyorum, işte sıkıldım falan diyor olabilirsiniz. Ya da insanlar niye böyle diyor olabilirsiniz. E, siz de ama e, çok fazla e, hani dedim ya birilerinin hep sıkıntıları var, öbek öbek çok e, dahil olabilirsiniz ya da dahil olmasınız da içselleştiriyorsunuz. Siz de ama bu kadar hani bir yere kadar e, yakın çevrenizdeki insanların durumları, işte ne bileyim aileden birinin bir sorunu var. Hep siz koşturuyor olabilirsiniz ya da içselleştiriyor olabilirsiniz. Ama bazı şeylerde e, gerçekten e, bir yere kadar yapılması lazım. Yani e, bir sürü kardeş vardır. Bir tek siz ilgileniyorsunuzdur. Bu da haksızlık. Ya da işte para kazanan sizsinizdir. Para parayla ilgili ihtiyacı siz karşılıyorsunuzdur. Ee, yani bir adaletsizlik olabilir burada. Kendinize yaptığınız bir haksızlık ve adaletsizlik olabilir. Ama e, dediğim gibi hanede güzel gelişmeler var diyorum ya, sıkıntılarınız varsa gidecek, rahatlayacaksınız. Birazcık e, kendinizi öncelikli tutmanız gerekiyor galiba. Kendinizi, kendinizi öncelikli tutun e, ve gözünüz kapalı herkese güvenmeyin. Ya da herkesin her dediğini yapmayın. Adaletli olun. Aa, bu, bu benim yakınımdır, şöyledir, böyledir falan diye bence hareket etmeyin sevgili oğlaklar. Güzel bir hafta olsun sizler için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.